Adamın birini de buraya.
Reis selamünaleyküm, nasılsın?
Çok iyiyim kankam. Sorduğun için çok güzel. Bir Allah'ın kulu nasılsın diye sormadıydı bu. Eyvallah kardeşim, çok iyiyim. İyi diyelim yola. 8x'i gördüm. Biri adamın biri indi buraya. Bu adamı arıyorum. Oğlum benim kulu attı bu. Bir de şey var.
Bugün çok yakışıklı olmuşsun, kırmızı sana çok yakışmış, bir kere yağlayayım mı lup lup lup?
Hayır. Hayır. Eyvallah. Yakışıklı oldum ben de farkında. Banyodan daha yeni çıktım ya. Doğan sağ olsun duştan çıkası gelmiyor bebeğin. Hayatına sanki ilk defa duş alıyor.
Abi haklısın, çok zor atılıyor, atarken elmaya gim dolanıyor.
Evet. Bütün şey alacağım, 8x'e alacağım. Oğlum eşeğim var şu an. Şu an durumum çok iyi. Malcı gibi oynamazsam abi onun birinci olabilirim. Ama malcı gibi oynayacağım için soru yok. Yok kalitede hiçbir şey yok. Sen ne kanks?
Abi nasıl donate atılıyor, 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 abi nasıl donate atıl.
Ha! Kankam geldi buraya.
Akşam sensiz şehre yüreğim kırılır, bükülür derde.
Sistem geldi.
DJ Dignice. Ezer.
Ya aman oğlum.
Yapmayın be sizi kerezler, banla ama yapma, ben seni çok sevdim İslam abi.
571'de bir güneş doğdu.
Koy koy bir post orada banlı, zoruna giden atar bir post İslam abi post boş ver geri banla, verdiğim benim
Adı Muhammed.
Oğlum adamlar senin müziğini yapmaya başladı lan.
olsa bir konuş
Piyasanın anasını siksekler. Biri sağ taraftan geliyor buraya. Biri bu tarafta bir de ganete verebilir misin? Adam biri solda. Daire içine geliyor.
anayım ben.
Siktir lan. Puh.
Hi guys.
Ya. Adam üzeri bilen var mı? Ha kıçın kıçın.
Affet beni İslam abi, affet beni. Amacım öldürmek de değildi be abi. Abi affet ne olur beni.
Kıçın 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 kıçın. Amına koymuşum bu sizi siktirmeyin ben. Siktirin gidin lan. Hadi dönün. Hepsi müzik yapmış oğlum. Affettiği zaman hayır. Affetseydik. Oo, yanımda bir sürü insan olurdu oğlum. Affetmeyecek ki o zamanı belki değerini anlarlar. Ben hemen her şeyi affedersek ooo, bizim sikerimiz sokun. Bu işe gerek yok. Ananı sik. Kıçın kıçın. Ha buraya yani girmeyeceğim oraya. Oğlum benim 7 senelik ehliyetim var. 7-8 mi lan? Ya 7 ya 8. Ananı sikeyim. Ya oğlum şaka mı bu ya? Arabayı yaktım. Ya da yok, ehliyetim yok. Gerçekten ehliyetim olmayabilir. Ama var, ama gerçekten var. Oğlum ben ehliyeti aldım. Arabayı 5 sene sonra kullanmaya başladım. Arabanın anasını siktim. Sağ kapı yok, sol kapı yok. Araba yok. Araba sakat amına. Araba 150 milyarlık araba şimdi ederi 85 milyar.
Bazen mesajları okumuyorsun ya, sen oraya ne kadar sikesim geliyor.
<laughs> Sik o zaman kardeşim. Biz sikmeyen sen vardın, sen de sik tam olsun hadi. Sen ne kanks? Söyle ben seni. Aa mal gelmiş bak hatırlıyor.
Abi nasılsın, selamlar. Abi Mersin'e gelirsen ki sikmek senden, tassak somurtmak bizden.
Sıkıntı yok. Adamın biri burada. Bana Kalaşnikov vermesi lazım. Kalaşnikov mermi var mı? Bak Kalaşnikov mermisi çok güzel. Kar 98 mi M24 mi hangisi? Adamın biri sağda. Bana biraz daha Kalaşnikov mermisi lazım. Tabii ki de M24. Alt taraftan gelen yok. Abi zamı kır içeri.
Şimdi.
Az daha Kalaşnikov mermisi. 60-70'ten. Sen ne kanks?
Selamun aleyküm, iyi yayınlar, seni sevmeyen olsun, bu arada sende öyle bir burun var ki kizik bozar.
Ölmedi oğlum çocuk. Ya oğlum. Kafanız bir birlikte oynamayın şunu ya.
Nereye gidiyorsun? Allah'ını ne yapıyorsun? Rallici misin lan? Good. Rallici misin lan?
Aynen.
Rallici misin oğlum?
Dönüyorum sadece.
DJ Dignay.
Ya oğlum. Senin kafanı sikeyim, tamam mı?
Herkes ezer, yapmayın be sizi kerezler. Banla ama yapma, ben seni çok sevdim İslam abi. Koy koy yeni bir ghost, onu da banlayayım yeni bir host. Zoruna giden atar bir post, İslam abi küsme bana host. Boş ver geri banla, verdiğim banın süresi dolsa, ah şu rekorlar bir konuşsa, İslam abi affet şu Dignay'sa. İslam abinin üstüne düşmüş diye ban yedim bir kere, bir daha yaparsam banlanayım ben. Ezdim bir defa.
Ha?
Ev dondu. İslam abinin üstüne düşmüş diginayım ben.
Wow!
Ban bir daha yaparsam banayım ben.
Hay! Aman oğlum! Tuvat mermim bitti oğlum. Ah! Bu sözüne kurtardı kötü. Böyle bir şey yok. Lan atlanın şöyle bir başlar ya. Kıçın kıçın kıçın. Abi beni sikip siktir git.
Tamam abi.
<laughs> Evet İslam abiden adama bak. Ey yedi.
Reis kolay gelsin, iyi oyunlar.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Murat Simirmek maaşı için. Kankam dün akşam ellere bağış atmışım, görmemişim ama çok özür dilerim ha. Sorun Murat Sam ama sesine bereket bebe.
Kardeşim hayırlı akşamlar, iyi oyunlar. Ben 28 yaşında kanser hastasıyım.
Kalaş!
Neşeli duruşun sayesinde seni izleyip iyileşme gösteriyorum. İyi ki varsın.
Sen de kardeşim, sen de büyük geçmiş olsun. Derdini anlıyorum. Öldüm oğlum abi, silahını sen ben sövmem.
Yeter artık aboneligim ve ikisinde de okumadın, slash.
O adam buraya gelecek oğlum. Merit'ten sana var mı, adam buraya gelecek. Çok güzel. Ha bu kanaşı bırakıyorum. Kanaşı bırakın, başka tane mi?
Niye?
Oğlum şaka mısın sen ya? Lan oğlum kafayı yedecek bana bu oyun. Şimdi kanaşıya dönüm ben. Şşş. Lan <laughs> basma kornaya geri zekalı.
Kanka burada değil galiba ya. Bekle sen. Burada burada adam burada adam burada.
İslam abi.
İslam abi değil beni mi dinliyor?
Kovboy gel gel deli kaldı. Ya abi ya.
Abi yok.
Abi var.
Doktorlar bile şaşırıyor senin adını söylüyorum, dalga geçiyorlar.
O adam nereye gitti acaba?
Ama bilmiyorlar ki her hastalığın ilacı bir parça neşe. Seviliyorsun.
Evet, evet, bunun için farkına varman çok hoşuma gitti. Çok çok hoşuma gitti. Benim de kardeşim kanserdi senicim. Ama ne yazık ki o senin kadar başarılı olamaz. Ama senin böyle olman çok hoşuma gitti.
Tamam uzatmıyorum, ban yemek istemiyorum ıstasasdas.
Oğlum abi adam nereye gitti? Burada bir yerde adam.
Emice yap beni İslam abi. Bir kez olsun dinle beni. Seviyorum ben hep seni. Sen vurma beni. Emin ol bir günaydan daha çok seviyorum. 2 yıldır seni izliyorum.
Ghosting geldi.
Geri zekalı.
Sen ve ben ya. Ya bir sus da ya, şarkı söylüyorum ya. Git ya. Ah, oh lan ne oluyor lan?
Ghosting geldi. Ghosting geldi. Ghosting geldi. Ghosting geldi.
İslam sen nargile içerken burnun nargile pabucuna giriyor.
Bir sen şarkı söyleyeyim mi? Dur şarkı söyleyeyim. Ne söyleyebilir ki?
Bana şey lazım. Ana koş. Ana koş gelmiş. Bu oyun birinci olursam çekiliş yapıyorum, tamam. Direkt izleyicilere bir tane mouse çekiliş yapacağım. Ama birinci olmam lazım.
İslam bir tane izledi şarkı söyle istedin. Söyleyeyim hemen.
Hayır. Söyleme dur, çok arttım şu an. Çok arttım. Ha burada bir yerde adam var ama bulamadım onu.
Ha, çok mu var?
Çok arttım şu an, çok arttım.
İnşallah göten koyamışalam göten koyamışalam göten
Ha o zaman gideyim.
Bir gelsene ama sana bir şey soracağım.
koyamışalam göten koyamışalam göten koyamışalam göten koyamışalam göten
Yanıma gelsene be.
Ya vuracağım biliyorum ki. Neyse
koyamışalam göten
Vurmam
tamam vur, ben seni
koyamışalam
oğlum, gel gel.
sevdim.
göten koyamışalam göten koyamışalam göten koyamışalam göten koyamaya aa.
Ben daha ne isteyeyim ki ya? Tamam abi tamam geldim. Burada. Yeter bana her gece isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Yalan söylediler bana, dinlemedim ben onları. Ben onlara inanmıştım ama vurdular onlar beni, öldürdüler, bitirdiler, vazgeçmiyorlar bundan.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Eğer birinci
Abi abi selamünaleyküm.
Oysa ki ben onu sevmiştim, o bana vermedi halde.
olursan sana 100 lira.
2 yıldır bekliyordu, ben
İslam Bey. İslam Bey.
Efendim.
vurmadı
Ne yapıyorsunuz?
Oğlum çocuğun saygısına şarkı söylüyor çocuk, bir sus oğlum.
günü ama gene de vurdu. Hiç sevmiyor İslam abi. Emice yap beni ya seni var ya.
Lan sus, kapa çeneni. Aşağı in aşağı. Aşağı gel. Aşağı gel aşağı. Aşağı gel aşağı. Aşağı gel. Aşağı gel. Bul beni, beni bul.
Ulan senin Allah beni.
Vurma vurma. Senin tamam.
Abi.
Al 556 getir.
Lan bir sus lan bir sus, başım ağrıdı bir sus. Paid online. Benim buradan ağzı siktir olup çıkmam lazım. Adamları çağırdım buraya. Bakalım alan ortasına mıyım ben? Yo. Benim ha bu tarafa girmem lazım. Oyuna kalmış 27 kişi. Çok güzel çocuklar değil mi lan? Ben acayip hepsini onu ben seviyorum. Abi tarafta kimse yok. Ama oraya gidersem adam çıkma nasıl yüksek. Ha bu tarafta kimse yok. Biri demin burada sıkıyordu, adam nereye gitti onu arıyorum ben. Adam kayıp. O bir yere yattı oğlum o çocuk. Girişe katılmak için bir şey yapmana gerek yok. YouTube follow'mana gerek yok. Instagram'ımı follow'mana gerek yok. Sonra Facebook'umu da follow'mana gerek yok. Follow'mana ne amına koyayım? Follow'mana gerek yok. Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Kimine? Şimdi.
Sen neyiz kanks? Aferin söyle bebeğim.
İyi yayınlar kanks, senden rica etsem Ayşe Sofra'ya çok selam yollar mısın, seni severek izliyoruz.
Ana! Eyvallah eyvallah. Kimmiş? Buradan Ayşe Sofra'ya selamlar olsun. Hı. Mantan galiba. İngilizce selamlar diyeceğim de dur ya şimdi araları bozulurum bozulur amına. Sen benim arkadaşımsın falan. <laughs> Yaşamıştım da ondan olabilir. Ana abi su versene. Su ağzım kurudu canım. Nam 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 nam. Ya senin kalıbını sikeyim ben kankam. Adam mısın ha sen ha? Orada belirlici bir ciymiş. Adam orada.
Kimine? Şimdi.
Adam orada. Ha jöjöme gidi.
İslam abi Allah ölenlere çok ömür versin amin.
Jiri bir vurdum abi tane. Ana dur. Abi büyük bir teamfight'ın ortasında. Adamı vurdum bu arada. Kafaya bir headshot yedi. Yani kas yarı performansı düştü aşağı.
Yok kanka öyle bir yerde bağış attı, gerçekten mucizevi bir adamsın. Onu vurdu mu vuramadım anlamadım.
Dünya fani olmani bir kere yalasam ne olur ya ne?
Dur. Adam kayıp oğlum. Gel. Gel. Ciddi diğer tarafa ötleye bak gel buraya oğlum, öyle çıkış yok. Öyle sıksan sıksan geri gitsene amçık seni. Adam ciddi oğlum ya.
Şimdi.
Ya kanka bir bağış atmayın da bitirin oğlum ya. Oo, bak, çok güzel oynuyorum ben burada şu an.
İslam denizde sırt üstü yüzme köpek balığı sanarlar.
Bir daha burada alan süsülüyor, ben yarraydım. Araba var mı burada? Yok. Ben burada yardıra yardıra gidiyorum aşağı. Alt taraftan buraya sesleniyor. Tupuk tupuk kıçın kıçın. Arkamda adam var, sağımda da adam var, arkamda da adam var. Adam belki önüme bile yetmiş olabilir ha. Adamın biri önümde. Biraz daha kayaların oradan gitse kaç tane mekkitim var? Hiç mekkitim yok. Hiç mekkitim yok. Hiç mekkitim yok. Kıçın kıçın kıçın.
Ya ben anlamıyorum ya o smoke nasıl patladı o smoke ya abi ben anlamıyorum ya oğlum bir durun ya köpek balığı sensin abime nasıl köpek balığı giden.
Ha ha ha. Ölmüş olma ihtimalim çok yüksek. Ama adam gelmedi buraya. Çubuk çubuk çubuk. Tren adam olabilir. Tamam trene sıp sıp. Bu. Geri kaldı 15 kişi. O adam nereye gitti acaba? O adam kayıp. Oğlum anan ne biçim vuruyor? Anan cebe vurmuyor oğlum, anan çok kötü vuruyor. Ha buraya yat aşağı. İnceden ufak mekitkiler mi kullanacağım? Adam gitmedi oğlum. O adam sağ tarafa doğru gitti. Yani sağdan sağ tarafa girdi. Yani adam burada. Adam burada. Belki ölmüş olabilir o çocuk ha.
Size bir şey diyeyim yani şu an sıfır durum.
Kimine? Şimdi.
Adam solda. Ha bunun mermisini değiştir.
Bu kahane benim yanaklarından senin de burnundan öpeyim yavrum mm.
Arabayla biri geliyordu, arabayı durdu ama adam yok. Adam sağda. Adam sağ tarafta. Alt tarafta kimse yok. Ha burada belli bir süre takılacağım ben. Ama kesinlikle burada bir yerde adam var. Ne oynamayı? Gayet güzel. Enerji içeceği içtim. Zere kaldı 8 kişi. Yani piksel miksel değil oğlum, siktir git. Ya oğlum ya sikeyim ya. Oğlum ha ismi ben niye sürekli görüyorum? Bana biri diyebilir mi?